Bu videomuzda sizlerle İlbay Çini'nin sigara küllüğü aparatına tasarım yapacağız. Ben daha öncesinde sizler için böyle bir tane hazırladım. Sigara küllüğü aparatı bu şekilde. İsterseniz çalışmamıza başlayalım. Aparatımızın üstüne büyük bir şekilde tasarlayacağımız için ben önceden ilk aşamasını yaptım. Sizler de daha önceki yaptığımız kitap ayracı videosundan bu aşamasının yapımına bakabilirsiniz. Biz çalışmamıza devam edelim. Etrafta görmüş olduğunuz oluşan kum boncukları altı kum boncuğa tamamlayacağız. Şu an bu kısımdayız. Buradan devam ediyoruz. üç kum boncuk alıyoruz. Kumlardan, kristalden ve tekrar yandaki kumlardan geçelim. dört boncuk alıyoruz. Kumlardan, kristalden, tekrar yandaki boncuklardan çıkıyoruz. Bu iki kısma yaptığımız çalışmanın aynısını bu kısma gelene kadar tekrar edelim. Evet, şimdi bu kısımdayız. Misinamız burada. Bu kısımdaki yaptığımız gibi örme işlemini aynı şekilde devam ettireceğiz. Bir kristal, bir kum, bir kristal aldık. Kumdan, kristalden ve iki kumdan çıktık. Kristal, kum, kristal, kum aldık. Kristalden, kumlardan, kristalden ve buradaki kumdan çıkıyoruz. Bir kristal, kum aldık. Kristalden aşağı iniyoruz. Alttaki kumdan, kristalden ve yandaki kumlardan yukarı çıkıyoruz. Şu kısmı da beraber çalışalım. Kristal, kum, kristal, kum, kristalden, kumlardan çıktık.
Kristal, kum, kristal, kum aldık. Kristalden, kumlardan, kristalden ve yandaki kumdan çıkıyoruz. Kristal ve kum aldık. Bu şekilde kristalden aşağı iniyoruz. Kumdan, kristalden ve bakın buradaki kumlardan yukarı çıktık. Evet, sizle beraber yaptığımız buradaki iki işlemin aynısını tamamını da yapalım. Zaten bu işlem şu ilk aşamada yaptığımız işlemle tamamen aynı. Görmüş olduğunuz gibi tamamen boncukların etrafını döndük. Ve şuradaki kısmı da sizle beraber yapalım. Bir kum, bir kristal, bir kum alalım. Kristalden aşağı inelim. Kumlardan yukarı çıkalım. Kumdan, kristalden ve üstündeki kumlardan. Büzme işlemini başlatmak için bu gördüğünüz kum boncukların üstüne ikişer kum boncuk ekleyerek beşe tamamlayacağız. İki kum boncuk olan yerleri boş geçeceğiz. İki kum boncuk alalım. Kumlardan geçelim ve kristalden tekrardan kumların içinden boş geçelim. Yine iki kum boncuk alalım. Kumdan, kristalden geçelim. Şuradaki görmüş olduğunuz iki kum boncuğu boş geçelim. Birlikte kristalden de çıkıyoruz. Tekrardan bakın üç kumun olduğu kısma geldik. Buradan da boş geçtik. Evet. Şu kısımda yaptığımız işlemleri, şu alanda yaptığımız işlemleri tekrar bu kısma gelene kadar devam ettirelim.
Görmüş olduğunuz gibi tüm kum boncukların üstüne ikişer kum ekleyerek beşe tamamladık. Aralardaki iki kum olan yerleri boş geçtik. Büzme işlemini başlatmak için kristalden boş geçtiğimiz iki kumdan, aynı zamanda ekleme yaptığımız tepedeki kumlardan bu şekilde hepsinden geçeceğiz. Bu şekilde tüm boncukların içinden tamamından bir tur döneceğiz. Ben bir kısmından geçmiştim. Sizlere göstermek için bir kısmını bırakmıştım. Görmüş olduğunuz gibi bakın, çektiğiniz zaman toparlanma, büzülme oluyor. Plastik aparatımızın etrafını folyo ile sardık. Ben bildiğiniz üzere kolyenin dışındaki diğer ürünlere cevşen koymuyorum. Bu ürünün içine de cevşen yerleştirmedim. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bakın, aparatımızın iç plastiği büzme işlemini yapınca içine oturdu. Arkadan boncukların içinden geçerek plastiğimize boncuklu tasarımımızı sabitleyelim. Tüm boncuklarımızın içinden bu şekilde geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi misinaları boncukların etrafından geçirerek bu şekilde sabitleme işlemimizi yaptık. Bakıyoruz, herhangi bir taşma veya bir küçük durma gibi bir durum yok. Yapıştırma işlemine geçebiliriz. Soğuk silikonumuzu bolca yapıştıracağımız yüzeye, boncuğumuzu yapıştıracağımız yüzeye sürüyoruz.
Dışına taşan kısmı da bu alt kısma yedirebiliriz. Bu şekilde yerleştirelim ve lastik tokalarla sabitleme işlemimizi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda sizlerle sigara küllüğü aparatına boncuk tasarımı yaptık. Bu şekilde iki seçeneğimiz oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere.